Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Böyle bisküvi lezzetinde, ağızda dağılan değil de daha böyle bisküvimsi, kıtır, böyle pastanelerde satılanlara çok benzer bir kurabiye tarifi arkadaşlar. Nasıl <laughs> anlatacağımı gerçekten bilemedim. Şimdi yapılırken ne tür bir kurabiye olduğunu siz de göreceksiniz. Bisküvi, çikolatalı bisküvi kurabiye arkadaşlar. Tarifimiz 125 gram tereyağı ya da margarini kasemize alalım. Bir tane yumurta sarısı ekleyelim. Yarım su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Bir paket de vanilya ekleyerek hepsini homojen bir kıvam olana kadar karıştıralım. Hepsi birbirine karışıp şöyle eriyip köpük köpük olana kadar karıştırmanız gerekiyor. Kabartma tozu kullanmayacağız. Tam olarak 2 su bardağı unumuz var. Evet, krema haline getirdik. 2 su bardağı klasik su bardağıyla ölçtüğüm 2 su bardağı unu da ekliyorum. Gerekirse şöyle bir yemek kaşığı daha ekleme yapabilirsiniz. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre oran değişebilir. Ama böyle klasik kurabiyelerden, kurabiye hamurlarından bir tık daha sert bir hamur olacak. Şu şekilde bakın, ele yapışmayacak. Bu kıvamda olacak. İyice anlaşılsın diye net gösteriyorum. Çok cıvık da değil, çok un alıp böyle yuvarlarken çatlayan patlayan, yani şekil verirken çatlayan patlayan <laughs> hamurdan da değil. Unun ayarı çok önemli. O yüzden yavaş yavaş ekleyin. 2 su bardağı un tam geldi benimkine. Şimdi şöyle yağlı kağıt arasına alacağım. Yufka şeklinde açacağım ama illa yağlı kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. Tezgahınızın üzerine hafifçe un serperek, hamur yapışkan bir kıvamda değil çünkü. Hafif tezgahınızın altına, hamurun altına tezgahınıza un serpin. Hafif de üzerine serpin. Tezgahın üzerinde de merdane yardımıyla şöyle incelterek hamurunuzu açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim işim kolay olsun diye ben yağlı kağıt kullanıyorum. Çünkü şekil verdikten sonra onu kaldırmak gerekiyor. Bıçakla tek tek uğraşmak istemiyorum. Hemen yağlı kağıtla ucunu kaldırıp şu şekilde alıyorum. Şimdi şöyle bisküvi kalıbımız var. Şu plastik kalıplar hemen hemen herkeste vardır diye düşünüyorum. Değişik kalıplarla da yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Hiç kalıbınız yoksa çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Tırtıklı bir pizza kesici spot, neydi onun adı? Neyse işte anladınız inşallah. Spiral gibi şeylerle de kesebilirsiniz. Bıçakla da kesebilirsiniz.
Yani bu kurabiyeye şekil vermek tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Hamurunuzu açın, güzelce şekil verin, fırın tepsisine dizin. Şimdi kalan hamuru yine aynı şekilde iki katlı yağlı kağıdın arasında tekrar açıyorum. Kalanları da şekillendirip fırın tepsisine diziyorum arkadaşlar. Hamur bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Verdiğim ölçülerden bir fırın tepsisi kurabiye elde ediyorsunuz. Şimdi şöyle delikler açacağım. Şöyle sushi çubuğuyla açmayı denedim ama bu biraz fazla büyük delikler açtı. Hemen bunu değiştiriyorum. Şöyle bir küçüğünü kullanacağım. Çöp şiş varsa çöp şiş de kullanabilirsiniz. Şöyle sıralı bir şekilde delikler açıyoruz. Bisküvi görüntüsü veriyoruz kurabiyemize. Tadı da gerçekten bisküvi gibi arkadaşlar. Böyle kıtır kıtır ısırdığınızda sanki böyle petibör bisküvinin biraz daha kalın hali gibi oluyor. Değişik bir kurabiye, deneyin mutlaka. Şimdi 150 derecede 20-25 dakika pişireceğim. Üzeri hafif kızarana kadar pişirin arkadaşlar. Benim komşu kapıyı çaldığı için fazla kızardı. Bu renk olmasını istemiyordum. Bir ton daha açık olmasını istiyordum ama yapacak bir şey yok. Birazcık fazla kızardı. Şimdi bir çay bardağı damla çikolatayı da benmari usulü gördüğünüz gibi kaynayan suyun üzerinde erittim. Soğuyan kurabiyeleri bu şekilde batırıp tekrar fırın tepsisindeki yağlı kağıdına diziyorum. Hepsini batırıp dizeceğim. Dediğim gibi bir ton daha açık renk olana kadar pişirin arkadaşlar. Çok bu şekilde kavruk bir kurabiye olmasın. Bu şekilde de lezzetliydi. Lezzetinde hiçbir sorun yok. Şimdi çikolatalar donmadan önce hafifçe biraz fındık kırığı serpiyorum. Gerçekten lezzeti çok güzel. Dilerseniz hamurun içerisine fındık, çekilmiş fındık koyabilirsiniz. Çekilmiş ceviz koyabilirsiniz. Daha da kaliteli hale getirebilirsiniz. Şöyle çikolatasız olandan elime yapışmaması için, elimin ısısıyla çikolata erimemesi için sade olanı gösteriyorum. Bakın gerçekten bisküvi lezzetinde çok güzel bir kurabiye oluyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.